Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Fiyat düştü. 4 adet villamız vardı. Fiyatları düştü. Biz de tekrardan bir göstermeye, tanıtmaya, hatırlatma mahiyetinde de bir video çekmeye geldik. Güzel bir yer. 4 adet villamız var. Bitişik nizam, otomatik panjurlu Hisar Mahallesi'ndeyiz. Altınkum'a uzaklığımız ortalama 5 kilometre civarında diyelim. Çünkü kuş bakışı ölçtüğümüz için tabii yol biraz daha uzun sürebilir. Mavişehir'le Altınkum'un tam ortasında kalıyor diyebiliriz. Şimdi bitişik nizam olduğu için iki tarafta da bahçe var. Arkada da önde de ama arkanın bahçesi daha geniş. Fiyatını da söyleyeyim. 2.950.000 TL'den başlıyor fiyatları. Gayet mantıklı, güzel bir fiyat. Artık bölgede bu fiyatlara yer kalmadığı için böyle gelip hemen bir tanıtmak istedik. Arka tarafın bahçesi neden geniş derseniz ön taraftan çünkü bir bahçe alanı kaybolup arkaya giriş yapıldığı için, o yol yapıldığı için buranınki daha dar duruyor. Yani güzel bir bahçe alanınız var arka kısımda. Ön kısımda da güzel bir bahçe alanınız var. Yeşil alan oluşturulmuş iki tarafta da. Duvarların üstünde 30 santimlik çimçit yapılmış. Gayet mantıklı olmuş ki dışarıdan daha izole bir ev haline gelmiş. 60'a 120 seramik kullanılmış çoğu yerde. Ve gördüğünüz gibi ön tarafta da güzel bir bahçe alanı var. Dubleks bir villa. 3+1 açık planlı Amerikan tipi dediğimiz bir villa arkadaşlar. Genelde onlarınki açık mutfak oluyor. Bu arada duvara çarptım. Artık böyle görmeye görmeye gide gide çarpıyoruz sağa sola. Dün de bir ağaca çarpmıştım değil mi? İngiliz'in evi çekerken bir ağaca çarpmıştım. Artık böyle geri geri yürümeyi bırakmam lazım. Gayet güzel bir girişimiz var. 60'a 120 seramik etrafta kullanılmış. Şık duruyor. Ön taraftaki yeşil alan da güzel duruyor. Belki birkaç tane kaydırak konulup çocuk oyun alanı olarak da değerlendirilebilir. Eğer evde çocuğunuz varsa sonuçta ayağınız toprağa değecek. Daire parasına hemen hemen şu an bir dubleks daire almaya kalksanız ödeyeceğiniz rakamlar 3 milyon civarında başlıyor. Burası da ortalama, tabii fiyatlar farklı farklı olabiliyor. 2 milyon 950 bin TL. Şimdi girdiğimizde salon, mutfak zaten hemen önünüze çıkıyor. Mutfağı tek bir duvara komple yapmışlar. Granit bir tezgah, tezgah arasında da küçük seramikler, yukarıda veya aşağıda da gördüğünüz gibi lake dolaplar kullanılmış. LED ve spot aydınlatmalar var. Aynı zamanda tam orta kısmına da bir tane avize yerleştirmişler. Doğalgaz tesisatımız bu evde mevcut. Ancak doğalgaz Didim'de yok. Merdiven altı lavabomuz da burada. İstenirse bir panel vanla o lavaboyla salonun arası tamamen kapatılabilir.
Yer güzel, konum güzel, evde olabildiğince güzel. Artık fiyat konusundan kıyaslamaya başladık. Kalitesine, yapısına bakamıyoruz hiçbir evin. Güzel bir ev, kaliteli bir ev ama diğer evlerle kıyaslama konusunda fiyat konusunda kıyaslıyoruz arkadaşlar. Artık bunu yapabiliyoruz çünkü her gün fiyatlar değişiyor. Bir yukarı bir aşağı gidiyor. Aşağı giden fiyatlar da piyasanın durgunluğundan kaynaklanıyor. Yani emin olun yaz başında bu fiyatları en az %40, %50 daha artmış şekilde göreceksiniz. Bu yüzden tam zamanı aslında ev alımının. Burada da güzel yapay böyle sahte kolonlar yapılmış. Çok güzel olmuş. Merdivenler geniş. Zaten dubleks bir villa. Gün ışığında spotlar kullanmışlar. Üst katta 3 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Merdivene çıktığınızda merdiven boşluk kısmının üst tarafına 3 tane raylı spot koymuşlar ki raylı spotları ben çok seviyorum. İstenirse 3'ü de birleştirilip oraya bir tablo asılıp odak noktası olarak orası düşünülebilir. İlk odamız sol tarafta. Odaların tamamı laminat yapılmış. Üstünde de 10 santimlik süpürgelik var. Mat beyaz lake bunlar da. Gayet şık duruyor değil mi? Tertemiz. Sineklikleri de yapılı. Bunlar da artı puan. Tabi bunların hepsi para. Bir şekilde ne kadar çok şey yapılmışsa bu eve o kadar da karlı almış oluyorsunuz. Kapılarda lake, kulpları da mat siyah. Bu mat siyahların kullandıkça biraz daha böyle eskiyebiliyor. Değiştirebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Genel kullanım banyo lavabomuz. Niş eksik. Keşke niş de olsaydı. Şimdi minimal tarzda bir villa olduğu için, daha minimal tarzda, daha çekirdek ailelere hitap eden bir ev olduğu için böyle küçük bir duş alanımız var. Yan tarafında lavabomuz var ve burada da gördüğünüz gibi bir klozet kullanmışlar. Bu inşaat firması çoğu yerde klozet kullanıyor. Gömme rezervuar bize göre çok çabuk arıza veriyor diyorlar. Bir yere kadar haklılar. Siz oraya baktıktan sonra bir diğer odamıza bakacağız. Şimdi köşe konumda burası. Her taraftan yolu görebiliyorsunuz. Arka tarafımız cadde. Bunu da söyleyelim. Burası 12-13 metrekareydi. Burası da 12-13 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Yine süpürgelikler mat, beyaz. Tavan yüksekliği çok iyi ama. Dubleks ev olduğu için tavan yükseklikleri işte bir kat daha gelmediği için biraz daha yukarıda tutuluyor. Genelde bunları Yeşiltepe, Seyrantepe'de de görürsünüz. Oradaki tavan yükseklikleri çok iyidir. Çünkü genel olarak dublekstir oraların tamamı. Burası da aynı şekilde.
Ve bir de son odamız var. Burası diğerlerinden biraz daha geniş. 15 metrekare civarında kare bir oda. Bütün odaların kare oluşu daha rahat yerleşim planı sağlamanız konusunda size büyük ölçüde yardımcı olacak. Çünkü dikdörtgenlerde biraz daha yerleşim zor olabiliyor. İşte dolabı koyacak yer bulamıyorsunuz, yatağı koyacak yer bulamıyorsunuz ama burada yatak başlığı bu şekilde. Dolap belki buraya gelebilir ya da buraya gelebilir. Gayet güzel olacaktır. Sıra geldi balkona. Bahçesi güzel, balkonu da güzel. Zaten bu balkonu çıkıp kimse kullanmaz. Hemen şurası cadde. Şu tepe kısmın hemen yan tarafında gözükmüyor ama Apollon Tapınağı var. Yani Didim'in turizm açısından en çok rağbet gören yerlerinin başında geliyor Apollon Tapınağı. Orada bir tapınağımız var. Eğer Didim'e gelip de burayı görmediyseniz o tapınağı ayıp etmiş olursunuz. Kesinlikle gezin. Çok güzel işler var ki aslında ben şeyi düşünüyorum. Düşünsene. Geçmiş tarihteki insanların böyle evler yaptığını. Ne kadar süslü, ne kadar güzel olur değil mi? O sütunlar nasıl taşımışlar mesela oradaki sütunları yukarılara kadar koymuşlar. Bayağı zahmetli bir iş. Ama işte şimdi mesela her şey teknolojik hale gelmeye başladı ama öyle güzel evler üretemiyoruz. Neden? Tüketim çok hızlı bizde. Şimdi bu evi alıyorsunuz. Eminim 3-4 sene sonra burayı satıp başka bir yer alacaksınız. Sonra başka bir yer alacaksınız. Çünkü tüketim o kadar hızlı ilerliyor ki yetişemiyoruz. Eskiden öyle bir şey yoktu tabi. Gayet güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Dubleks bir villa. 4 adet villamız var. 2.950.000 TL'den fiyatlar değişiyor. Bakmak isterseniz alttaki numaralardan istediğiniz zaman arayabilirsiniz.